Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter dördün yeni bölümüyle karşınızdayım. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına ve sağ üst kısımda olan i kartları bırakmış olduğum GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En son videosunu da bırakacağım i kartına. Oradan izleyebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Oyunun linkini de açıklama kısmına sağa bırakacağım. Instagram, TikTok hesabımızın linkiyle beraber oradan bakıp indirip oynayabilirsiniz. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. Şuradan şu maskeyi alalım. Evet, maskeyi aldık. Şuradan oksijen, oksijen alalım. Doğru diyorumdur inşallah. Şimdi bizden ne istiyor? Şu flash'ı kapat. Ha, numara. dört tane numara var. Bunların dördüne de gideceğim. Hatta beşine birlikte. Hadi bakalım. Başlayalım. İnşallah zorlanmayız.
Do you think they'll be nice to me, Doctor White? Whoever adopted me?
Sesler nereden geliyor lan? Dur bakalım. Bir şekilde bulacağız. Buradan geçiş yok.
I know you're scared. You're hurt. But this is Playcare.
Heh.
Your new home.
Buldum. İlk yeri buldum.
You're safe here. Oh, okay.
G altı mı?
We're here for you, Timmy. We always will be. I know you're scared. You're hurt. But this is Playcare. Your new home.
Ayda gitmem lazım benim hızlıca. Gaz bitti.
You're safe here.
Gir içeri giremiyorum.
Okay.
Dur. Oh, tamam.
This is Playcare. Your new home.
Şunu tut. Heh.
You're safe here.
Bir daha gel. Bir daha vermiyor mu? Bir kere veriyormuş.
We're here for you.
Şimdi o ilk parçayı almaya geldik. Burada kaset var. Burada başka bir şey yok galiba. Tamam, geldiğimiz noktaya geri gidelim.
So, Danny. I promise you, you're in good hands.
Do you think they'll be nice to me, Doctor White?
Tabii ki bulabilirsek. Kendimizi kaybetmeyelim. Ay, yolumuzu kaybetmeyelim mi? Aha. Aynı yere mi geldim lan yoksa? Dur bakayım. Ha tamam. Geldik. Şu flaşı kapat. Şuradan şu oksijen şeyini değiştirelim. Şimdi şu ekranlara bakacağız. Ee, buraya geldik biz. Burada bir şey değişmedi. Bunu altı olarak görsek. Daha diğerlerini de bulamadım ben. Dur bakalım. Burada Opera Upscotch var.
I know you're scared. You're hurt. But this is Playcare.
Böyle gidersek. Ben yanlış yön.
We're here for you, Timmy. We always will be. I know you're scared. You're hurt. But this is Playcare.
Diğerleri nerede ya? Şimdi yanlışlıkla öleceğim şimdi. Gaz bitiyor. Oksijen bitiyor.
Do you think they'll be nice to me, Doctor White?
Diğerlerini bulamayacağım galiba ya.
Whoever,
Yes, I should think so, Danny. I promise you.
Yok, hemen benim oraya gitmem lazım.
whoever adopted me?
Oksijen şeyini halletmem için.
Yes, I should.
Bitti çünkü oksijenimiz yok. Şöyle fullleyelim. Bu taraftan gittik mi acaba biz? Ve o taraftan gitmeye çalışayım.
I know you're scared. You're hurt. But this is Playcare. You're...
Hmm, buraya gelmedim. Dur bakalım. Şuradan alalım bunu da fullensin.
Burada önemli bir şey yok galiba. Bakalım. Burada bir yer var. Aha. Bir şey daha buldum da dönmem lazım. Trap kapalı. Burada bir şey yok.
But you'll feel better. Don't you worry now, Cassie. The feeling will pass. Just a pinch, that's all.
Ha, buldum.
Why can't I feel anything?
Ne yazıyor? Altın iki.
Numbness is to be expected, but you'll feel better.
iki yazıyor galiba.
Don't you worry now, Cassie.
İnşallah doğru okumuşumdur.
No eye movement. Stand by.
Yani çok bir şey değişmedi ama benim hızlıca geldiğim yere geri dönmem lazım. Ha. Tamam. Kapat feneri. Şuradan fulle şunu. Şimdi biz neyi bulduk? Bron'u bulduk. Huggy'yi bulduk. Şeyi de bulmuştuk. P J'yi de bulduk ama P J'yi göremedim. Yani giremedim yanına. Şöyle desek. Gör bakalım.
You're in good hands.
Galiba yine bulamayacağız da neyse.
Whoever adopted me?
Olmazsa video arasında ben, e, bir şekilde denerim arkadaşlar. Buraya geçmeye çalışırım.
You're safe here.
En azından, e, gelecek bölümünde burada
Okay. We're here for you, too.
uğraşmayız bu kadar fazla. Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olamak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
Açıklama kısmına ve sağ üst köşede olan i kartına bırakmış olduğum Gamer Mek YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En sonki videosunu da bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Açıklama kısmına koymuş olduğum Poppy Playtime Chapter dördün indirme linkiyle Poppy Playtime Chapter dördü rahatlıkla indirebilirsiniz. Instagram, TikTok hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Oraya da her gün videolar paylaşıyorum. Bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.